Cümleten selamun aleyküm. Hani bir başarı öyküsü göster deseniz herhalde Murat abiyi gösterirdim. Ankara'dan abim gelmiş.
Abi hoş geldin ya.
Yani şunu ilk videonda hatırlıyor musun Murat abi? Şöyle elinle iki elinle kaldıramıyordun.
Ya şu ayak şu şekil.
Tamam, çok açma, çok açma.
Yok yok, açmayacağım. Ayak bir ilerlese ayağa kaldır. Şu ayak senin gövden ağırlığındı.
Abi bu halini şimdi unutma. Bir de bir süreç geçecek. Hocam daha iyi biliyor. Öncesi sonrası olacak ya. Rabbim izin verirse o kadar güzel olacak ki şifana kavuştuktan sonra.
İnşallah. İnşallah.
Elhamdülillah. Koşturuyoruz da.
Allah Allah razı olsun. Sayende baksan bir hayata geri döndük.
Maşallah.
Ayak indi. İyice indi ayak.
Ya bir başarı öyküsü deseniz herhalde başarı öyküsü bunu gösterir. Kitap bunu yazar. Sinema film çekilse bunu çekerler herhalde. Hadi geldi pas.
Vallahi bu sefer
Hadi.
Ay işte, işte gitti o.
Hadi. Maşallah.
Canlı canlı beni evde nasıl bulduğunu kendi anlatsın yani. Herkesin çok çok emeği var. Hepinizden Allah razı olsun.
Ya diyorum ya bu başarı öyküsü ilk önce kardeşlerimizden Allah razı olsun.
İşte
Sonra bu imkanı sağlayan Dinçer abimiz var sağ olsun. Hiç yalnız bırakmadı.
Allah ondan razı olsun. Sağ olsun.
Orhan hocam ve kliniğindeki tüm hemşirelerinden, hocalarından hepsinden Allah razı olsun.